Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'e devam edeceğiz. Bu videoyu hemen daha deminki videodan önce atacağım. Biraz iki dakika, bir saniye falan ondan sonra atacağım. Çünkü e, ondan önce almıyorsunuz. Mobizen. Ya alıyor da YouTube onun kısaltmasını istiyor. Mobizen olduğu için. Hemen saldıracağım. İki yıldız yapmıştık en son. Gördüğünüz gibi klan kaleminde bunlar vardı. O zaman hiç bekletmiyorum sizi. Hemen dalıyorum. Evet. Bunun ganimeti çok düşük olduğu için buraya saldırmıyorum. Bir daha geçiyorum. <laughs> Buna da saldıracak gibi bir adam değilim şimdi. Ganimeti var ama. Evet. Buna dalarım. Gördüğünüz gibi ganimet şuralarda gibi mesela. İksir depolarında, altın depolarında, ama depolarında yok, toplayıcılarında. O zaman hiç beklemeden dalıyorum. İlk şu tarafa dalayım. Dal kabukları attım. Buraya da okçuları sallayacağım. Oradan Tesla çıkacağı belliydi zaten. Oh, oyunun sesi çokmuş. Özür dilerim, çok olmuş. İlk başta barbarları yolluyorum çünkü burada çok savunma var ve okçuları düşürmesinler. Buraya bunu ejder göndermeden olmayacak gibi geldi. Ejder de bir seviyeymiş. Şuraya barbarlarımı yolluyorum. Evet, böyle saldıralım. Böyle. Evet. Alabildiğimiz kadar alıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı aldık. Bir yıldızı da kaptık böylece. Ama barbarları atmıyorum. Ganimeti iyi aldık yani. Evet, askerler çok az tabii ki de. Hemen bitirebilirim aslında.
Hı, taş kalmadı. <clears throat> Ganimeti güzel katıyoruz böyle gördüğünüz gibi. Önceki videoda iki yüz bindi. Hemen hemen çektim bir de. beş bin altını çabucak yaptık. Bir de şimdi yüz bin altın, yüz bin altın, yüz bin iksir gelecek. Oradan da bayağı alacağız. Şeyden, yıldız bonusundan. <clears throat> Saldırıda yıldız bonusundan. Onu da göstereceğim nasıl alınıyor. Sonra sorarlar bana nasıl alınıyor. Berk abi nasıl alınıyor. Belki Berk abi demezler ama on üç yaşındayım, on iki yaşındayım sonuçta. Askerlere basalım. Evet, askerlere bastım, bastıktan sonra hadi saldıralım diyorum ben. Evet, yüz otuz beş, yüz otuz dört asker olmuş. Barbar kralımız da var. Asker de isteyelim. <clears throat> Evet, şu yeni güncellemelerden bir tanesi de bu. Önceki videomda söylemeyi unutmuşum. Özür dilerim. Yanında gördüğünüz, hani ben istek attım ya, yanında bir büyü işareti var. Büyü. Bu kara büyüyle şu nerede? Kara büyü fabrikasında bir, bunlar bir yer kaplıyor. Bundan bir tanesini atabiliyorsunuz arkadaşınıza. Ama klan kalesinin dört yüz olması lazım. Teşekkür ederim. Şöyle sağlıyorum. Ve izninizle dalıyorum ben. İki yıldızı alalım en azından. <clears throat> Bura çok ganimetli değil. Bakalım, burada değil. Ve Barbar Kralı dışarı koyuyorlar. Hiç de güzel bir şey değil çünkü orada okçular ölüyor. Sonra anında girdiğiniz zaman otuz dakikayı beleş bekliyorsunuz. Ana! Yanlışlıkla bastım. Ya. Kalabileceğiniz bir yerde değil yani. Merak etmeyin, yıldız bonusu gitmiyor arkadaşlar. Göstereyim isterseniz. Bakın gitmiyor. Evet. Bura kale iksiri bayağı iyiymiş. Ama alacağım bir yer değil. Yani alamam oraya ben. O yüzden dalmıyorum. Oyunun sesi umarım sizi çok rahatsız etmez. Şu an ben o kadar bilemediğim için. Hepsi depoda. Geç.
O küp yapımında dört çarpı dört küpümü ben e, kırdım. O yüzden bir hafta iki hafta sonra atacağım. Üzgünüm ama. Evet, buldum yerimi. İlk şurayı alalım. Oo. Tamam tamam anladık. Oraya tuzaklamışsın. Ama ben orayı alırım. Evet, oraya saldıra dursun. Şu barbar kralı da şurada indirelim. Tamam. Burayı da böyle saldırsın bunlar. Şöyle çok ses oldu. Dalıyoruz. Şöyle. Altınlar falan buradaymış. İlk yıldız almamız lazım. Şurada özelliğinde şunu kullanalım. Bir yıldız alacağız diyor ama. Neyse, ganimeti kapalım yeter. Tamamdır. Az kaldı ama. Bakalım alabileceğim. Oraya aldım. Şuraya, şurayı, başka şurayı alırsak olur. Evet, oraları alırsak biter. <clears throat> İki yıldız alırız öylece. Yok, alamayacağız mı? Sanırım. Kötü oldu ama. kırk yedi. Bakalım. Tamam, orayı da aldık. Başka nereye alacağız? Ben iki yıldız almak istiyorum arkadaşlar. Şunu alabiliriz. Evet. Bu kaç götürüyor? iki götürürse her türlü helalinden iki yıldızı kapacağız. Ganimeti de alacağız yani. Hadi. İki mi? İki geldi. Aldık. Gördü. Hayır. Gördü. Alamayacağız. Alamayacağız. Hayır. Hayır ya. Yüzde bir ya. Neyse, boş verin arkadaşlar. Ganimetimizi aldık. Kupada kaybetmedik. Hadi bir daha da alalım. Ee, dışarıda olan köy binası dışarıdaysa oralara saldıralım. Ganimetimizi yerinize yerine getirdik yani bayağı. bir milyon ganimet aldık. Oldu yani toplamda. Köy binası dışarıda değil. Ganimet.
Nerede? Toplayıcılarda da değil. Neyse arkadaşlar. Geçelim buralara. Köy binası dışarıda olan bir yerlere saldırmak istiyorum. Ama bulamıyorum ki. Oh. Sistemci uyumlu değil. Sistem serverda uyumlu değil. Öyle bir şey söylediler ama. Neyse bir daha saldıralım. Oo, ganimet. Aa, şey var. Tamam, buraya saldırdığımız zaman ganimetimizi alıyoruz arkadaşlar. Artık alıyoruz. Dayanamayacağız. Var çalacağımız uyduruktan bir yer varsa altın. Bak şuradan o altın alsın. İyi, şurada bir tane altın buldum. Orayı alırsın. Şurada gördüm. Tamam, orayı helalimle alamayız. Şuraya alalım. Bari iksir. Şuralara. Aldık. İyi, azıcık kadar iksir de deştik. Tamamdır. Evet. Şimdi yıldız bonusunu aldık. Haydi bakalım. Nasıl oluyormuş görün. Bakın gördünüz mü? Yıldız bonus ganimet taraf ganimet yerine teslim ediliyor. Ve şöyle altınlar falan oluyor etrafında. Bu altınları şöyle topluyorsunuz. Bakın bu artık yirmi dört saat sonra yirmi iki ya yirmi üç saatmiş. yirmi iki buçuk saat sonra al, alıyorsunuz. Bir daha tekrar geliyor. Bu ganimeti nasıl topluyorsunuz? İsterseniz biriktirin. Yani şöyle. Ama şöyle isterseniz biriktirebiliyorsunuz. Bakın yüz bin geldi. Biriktirmek çok daha mantıklı. Çünkü en iyi şekilde korunuyor. Hiç kimse e, çalamıyor orayı. Ama ganimetiniz de çalıyor. Ben burayı biriktireceğim. Birikecek orada. Tutumlulukla yapan insanı. Evet, böylece buraya basıyorsunuz. Toplaya bastığınız anda sizin şeyinize geliyor. Bu videonun da sonuna geliyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal bugün başka video atmam. Ama atarsam da iyi olur yani, atmak istiyorum. Ama atmayabilirim yani. Neyse, bu videonun da bu böyle sonuna geleceğim. Diğer videoyu bugün atarsam yani atmayı düşünüyorum artık. Şey değiştirdim. Atarsam ya oyun çekerim ya da vlog çekerim. Vlog dediğimde yani küple ilgilidir bir şeydir. Ama küp bozuldu. Kırıldı yani bir parçası. Neyse, bu videonun da böylece sonuna gelelim arkadaşlar.
Kendinize, kendinize iyi bakın. Bay bay.